Bir cemaati, bir medresesi, bir ekolü, arkadaş grubu olmadığı halde yedi yaşında hafız olmak için bir medreseye girdiği günden beri, tam yedi asırdan beri adı kavga konusu olan bir insanı konuşacağız. yedi yaşlarında hafız olmak için bir medreseye kondu. Hocaları onun zekası üzerine dersler, konuşmalar, oturumlar yapmaya başladılar. on yedi yaşında fetva icazeti aldı. on sekiz yaşında ilk kitabını yazdı. İlk fetvası, ilk kitabı piyasaya bomba gibi düştü. İbn-i Teymiye, Takiyyüddin İbn-i Teymiye. Annesinin verdiği isim Ahmet bin Teymiye. Onu ailesinin içinde Takiyyüddin diye anmışlar. İbn-i Teymiye ise artık markadır. Takiyyüddin midir, Ahmet midir, Mehmet midir önemli değil. İbn-i Teymiye marka. Mesela dedesi de çok saygın bir Hanbeli alimi, büyük alimlerden. Ama İbn-i Teymiye denince Takiyyüddin İbn-i Teymiye anlaşılıyor. Marka olarak ailenin ismini kendisine hasretmiş bir insandan söz edeceğiz bugün. Özellikle tekrar vurgulamak istiyorum. Ömer bin Hattab radıyallahu anh nasıl tek başına bir adam, bir cemaatin başı değil, bir mezhebin başı değil, bir medresenin yöneticisi değil, bir grupla beraber hareket etmemiş, Müslüman doğmuş, Müslüman olarak ölmüş, siyasetle meşgul olmuş bir insan. Ama tarihin her döneminde Ömer bin Hattab Müslüman olduğu günden beri tek isim olarak anıldığı gibi İbn-i Teymiye de bir cemaatin başı olmadığı halde ve özellikle adına kurulmuş bir dernek, vakıf gibi bir ekolün etrafında da yaşamadığı halde İbn-i Teymiye markadır, isimdir. Ve çok enteresan bir şey daha kardeşler, sağlığında devlet tarafından, yani İslam devleti tarafından ve onun emsali ya da ondan daha üstün veya ondan daha küçük olan alimler tarafından yoğun bir baskı altına alınmış, fikirleri dizginlenmeye çalışılmış birisi olduğu halde onun hakkında En ağır ithamları yapan ulema bile onun bir yönünü muhakkak övmüşlerdir. Ya zühdünü, dünya malına tenezzülsüzlüğünü övmüşlerdir. Ya da ibadetini övmüşlerdir. Bir şeysini muhakkak övmüşlerdir. Onu seven talebeleri, hayranları elbette onu zaten övüyorlar. Bir kusuru yok gibi, yani masum bir insan gibi onu takdir ediyorlardır. Bunu normal karşılıyoruz. Ama İbn-i Teymiye'yi Sübki denen meşhur Şafii alimi ya hakkında kitaplar yazmış. Bu adamın kitabı okunmaz, bu adam batıl şeyler söylüyor demiş. Sorulduğunda da belli yönlerini övmüşler. Düşmanları bile onda övülecek şeyler bulmuşlar. Böyle bir insandan söz ediyoruz.